Merhabalar, ben Turhan Uysal. Bazen kabızlık, bazen ishal gibi gelişen düzensiz bağırsak hareketleri şikayetlerinde çözüme ilk olarak bağırsağı onararak başlarız ve vücudu içeriden temizleriz. Bağırsak onarımı ve içeriden temizlikle ilgili içilebilen ve minerallerden oluşan üç doğal gıda takviyesinden destek alırız. Peki faydaları nelerdir? Öncelikle bağırsaklardaki zararlı bakterileri, toksin ve patojenleri, hastalık yapıcı kirleticileri temizlerler. Aynı zamanda yaraları iyileştirip iltihapları da kuruturlar. Böylelikle şişkinlik, gaz, geğirme gibi şikayetler hafiflemeye başlar. Mide asidi dengelenir ve sindirim zamanında gerçekleştirilerek hazımsızlık, midede yanma, sancı, ağrı, karında kramp ve kasılmalar sona erdirilir. Aynı zamanda bağırsak kasları da güçlendirilerek kabızlık, ishal, mide bulantısı, kusma isteği gibi şikayetlere de son verilmiş olunur. Bunlarla beraber sindirim sorunları nedeniyle emilemeyen ve hayati öneme sahip olan B on iki, kalsiyum, magnezyum, demir gibi vitamin ve mineraller tekrardan emilmeye başlanır. Halsizlik, yorgunluk, depresyon, asabiyet, hatta eklem ve kas ağrılarına çözüm bulunmuş olunur. Özetle bu çözüm süreci bağışıklık sistemini güçlendiren, zararlıların çoğalmasını engelleyip tekrardan zarar vermesini önleyen, aynı zamanda hastalıkların tekrar etmesinin de önüne geçip yaşam kalitesini de arttıran çok güçlü bir uygulamadır. Doğal gıda takviyelerinin içeriklerini ve daha detaylı bilgileri açıklamalarda bulabilirsiniz. Sorularınız için benimle iletişime geçebilirsiniz.